E, hastamız yaklaşık iki yıldır e, göremiyor. Kaşığını, bardağını bile göremiyordu. Yani demek istediğim temel fizyolojik ihtiyaçlarını e, yerine getiremiyordu. E, kızları, işte en büyük kızı budur. Onun tarafında, e, e, onun e, onun sayesinde ayakta kalabiliyordu ve hasta bize başvurduğunda her iki gözü e, de ileri derecede katarak mevcuttu. Biz hastamızı fako artı intraoküler lens implantasyonu ameliyatını yaptık. Her iki gözünü de ameliyat ettik. Ee, şükürler olsun, şimdi hastamız her iki gözünde de mükemmel bir şekilde görüyor. Temel ihtiyaçlarını, fizyolojik ihtiyaçlarını yerine getirebiliyor. Hastamız mutlu, ailesi mutlu, çocukları mutlu ve biz mutluyuz. Ee, inşallah bundan sonra hastamız daha mutlu olur ve e, görmesi daha iyi olur inşallah.
Hocamıza çok teşekkür ediyorum. Beni dünyanın en mutlu insanı yaptı. Annemi kanaldan bir kurtardı. Şu an artık görebiliyor. Hocama çok teşekkür ediyorum. Ondan Allah razı olsun bin kere.